Evet, bugün 23 Mart 2020. Şimdi ağaçları tanıtıyoruz. Bu şeftali ağacı. Bu sarmaşık ama adını bilmediğim bir sarmaşık. Bunlar güller. Bunlar hanımeliymiş. Hanımeli sarmaşık derler. Güzel kokar bunlar açtığında. Bu incecik bir asma, 23 tane asma var. Ondan sonra şu zeytin ağacı. Bu da kupkuru bir daldı. Getirdik, ektik. Buna ne diyelim ki, zakkum benzeri bir şey. Bu incir ağacı olsa gerek. Şu ne? Nar. Nar ağacı olacak olunca. Şu bildiğiniz gibi çam ağacımız. Bu elma falan olabilir bu. Elma ya da erik. Bu nar ağacı. Bunu da bilmiyorum ya. Erik olabilir bu da. Bu da nar ağacı. Kaz dublekse geçti. Çıkma kat yaptık. İçinde daha hala yatıyor bakalım. 30 günde çıkması lazımdı. Çıkmadı, bekliyoruz. Evet, incir, zeytin. Arsayı aldığımızdan beri olan dut ağacı 2 tane. Bunlar şurada 1, 2, 3, 4, 5 asma var. Onları uzattık bak tek tek. Böyle uzattık. Elimizi uzatacağız böyle. Hop, üzüm. Ondan sonra 11 bu dere su akıyor. Bu da eskiden kalma erik ağacı. Şu zeytin de küçücüktü. Çok güzel oldu.
Kalın bir dalı var. Bu incecikti, parmak kadar. Ki gübre de atmadık yani. Hiç gübresiz bu hale geldi ve dörtgen oluştu. 1, 2, 3. Karşıya da bağlarız 4. Böylece çardak sıkıntımız yok. Hiç demirden çardağı yapmaya gerek yok. Uzat uzat gölge. Evet. Dağlar aynı. Bak bu şey için. Dişi kazı korumak için bak tıslıyor. Şimdi o yattı ya yavrulara. Yumurtaya yatınca. Evet.